Yarın 10 Kasım Haluk amca okulda anma töreni var. Öğretmen bir ödev verdi. Atatürk'ü tek bir cümleyle nasıl anlatırsınız dedi.
Oo, öğretmen çok ağır bir ödev vermiş. Atatürk öyle bir cümleyle anlatılır mı?
Uzun bir cümleyle anlatırız o zaman.
Söylüyorum. Cumhuriyetimizi ve bağımsızlığımızı borçlu olduğumuz büyük insan budur.
Kadına seçme ve seçilme hakkı vermiş büyük insan.
Aslında Atatürk çağdaşlık demektir oğlum. Tek kelimeyle bile anlatabiliriz. Çağdaşlık.
Biliyor musunuz, Atatürk bir ağacı kesmemek için koca binanın yerini değiştirmiş.
İşte öyle bir doğa dostuymuş atamız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber?
İyiyim Duygu abla, senden ne haber?
Babacığım ben Samsun'a gidebilir miyim?
Ana.
Samsun'a mı?
Evet.
Niye? Ne işin var senin Samsun'da?
Benim değil, Berke'nin işi var. Ben de ona yol arkadaşlığı yapacağım.
Ne işi bu? Staj mı, ödev mi, ne?
Hayır baba. Samsun Spor'la Denizli Spor'un maçı varmış. Oraya gidecekmiş. Ben de ona yol arkadaşlığı yapacağım.
O zaman ben de gideyim.
Berke şu anda nerede?
Dışarıda.
Kendisi niye söylemiyor?
Korkuyor.
Ha. Sen korkmuyor musun?
Hayır.
O zaman söyle ona, o da korkmasın.
Ben de zannettim ki Berke inşaat mühendisliği okuyor. Orada çok önemli bir yapı var görmesi gereken, onu görmeye gitti.
Vallahi ben de öyle zannettim.
İyi akşamlar.
Merhaba. İyi akşamlar.
Ne haber?
İyi.
İyi ol.
Duyduğum kadarıyla Samsun'a ayak basacakmışsınız.
Evet, evet efendim. Ben hep merak ederdim de Samsun'u. Yarın 10 Kasım çok önemli bir gün. Onun için neden dedim gidip Samsun'un o tarihi yerlerini görmüyoruz dedim ben. <clears throat>
Maça gideceğimizi söyledim.
Hazır Samsun'a gitmişken maça da bir gidelim diye düşündüm. Ama benim için maç hiç önemli değil. Benim için Samsun'u görmek daha çok önemli.
Yemezler.
Orçun, sen karışma oğlum, ne yapıyorsun böyle?
Yemezler de yemiş gibi yapalım. İkiniz mi gidiyorsunuz?
İyi, hayır. Çok kalabalık gidiyoruz. Bir otobüs, değil mi?
İnsan ne kulaklarına ne gözlerine inanabiliyor. Futboldan nefret eden kızım bir otobüs dolusu insanla Samsun'a deplasmana gidiyor.
Denizli Spor şampiyon oluyormuş da o yüzden anneciğim.
Orası belli olmaz. Top yuvarlak.
Yani babacığım sonuç olarak gidebiliyor muyuz, gidemiyor muyuz?
Gidebilirsiniz.
Haluk.
Ama Denizli Spor şampiyon olacakmış.
Ya kavga çıkarsa?
Bir şey olmaz. Samsun Spor taraftarı bir kere medeni bir taraftar. Ayrıca da Atatürk'ün ayak bastığı yerler oralar kızım.
Süleyman Yula, ooo Süleyman. Şşş.
Gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.